Herkese selamlar. Bugün bu videomuzda biraz Cemcel hakkında konuşacağız. Öncelikle kimsenin sevgilisi falan beni ilgilendirmez. Ee, sadece ufak bir eleştiri yapacağım. Öyleyse videoya geçelim. Muhtemelen iki bin yirmi ikide Cemcel'in olduğunu çok iyi bilir. Ama bilmeyenler için ben yine de kısa, kısa bir özet geçeyim. Şimdiki Ahfer gibi eskiden sevgililikten prim kasan bir shiptiler. Ve dört beş sonra yeniden bir araya geldiler. Hatta yeni yıla birlikte bir yayınla girdiler. Şimdi o yayından kesit göstereceğim.
Oldu arkadaşlar bu arada, böyle bir fikir aklımızın ucunda dahi yoktu.
Biz bir yıldır barıştık bu arada.
Gördüğünüz gibi yani kimle göre değişir ama bana göre bu sefer prim değil. iki bin yirmi ikide yineden Cemcel fanı oldu mu oldu. Ama Deniz'in de dediği gibi bir yıldır ki barıştılar ve asla sosyal medyaya çok yansıtmadılar ve prim kasmadılar. Hatta çoğu kişi onların barıştığını bu yayınla öğrendi. Yani bir yıldır prim kasmıyordular. Peki yakışıyorlar mı? Bence yakışıyorlar. Yani herkesin kendi düşüncesi. Eskiden her şey prim için ama şimdi öyle olduğunu düşünmüyorum. Siz öyle düşünebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve şunu itiraf etmeliyim ki ben de iki bin yirmide Cemcel fanıydım. Hesap falan da açmıştım. iki bin yirmi beşte ilk golünü Cemcel'den vurdu tabi. Bu videom eleştiriden çok hakkında gibi, videosu gibi oldu. Biraz kısa video oldu. Ve önceki videolarımda verdiğiniz destekler için içtenlikle teşekkür ederim. Bugünlük bu kadardı. Sonraki videomda görüşürüz.